Merhaba. Şu an Silivri'deyim. Yazlıktan çıktım. Gidiyorum. Arabanın müziği açılmıyor. Bilmiyorum neden açılmıyor. Fakirler ölsün Porsche'dan selamlar demek istemiyorum. Sadece selamlar. Çünkü sonra çıkarayım da gözlerimi gör. <laughs> Sonra fakir insanlar kıskanıyor. Laf atıyor. Çekemiyorlar. Babam haftaya Amerika'ya gidiyor. İsteyen benimle gezmelere gelebilir. Buradan herkese sevgiler gönderiyorum. Everybody Facebook. Uf, çok sıcak ya. Hava çok sıcak bugün. Nasıl olmuşum? Tatlı mıyım? Tatlı oldum bugün. Neyse. Saçmalamayalım artık. Yüzümde gene sıfır makyaj var. Şimdi ben dikkat etmem lazım. Araba babamın olduğundan kaza yaparsam kötü olur. Kameraya gene bakıyorum. Aslında umurumda değil. <laughs> Umurumda olsa böyle bir durumda olmazdım. Dikkat etmemiz lazım. Everybody Facebook. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Hoşça kalın Betül Sular. Ay çok sıcak. Yandım. Yandım. Yandım.
Merhaba, merhaba. Biz Roma'dayız.
Merhaba.
Ne yapıyoruz? Eğleniyoruz. Dans ediyoruz.
Allah nerede? Nerede?
Ya!
Nerede adı bebeğim?
Aşkım, abucuk.
Aşkım bu çocuk kim? Senin yeni tanıdığın. Ben gördüğünüz gibi kimseyle takılmıyorum. Yalnızım ve yalnızım dostlar. Aşkım bu gece çok salak şeyler yaptılar. Ne yaptın? Anlatırım sana. Şimdi videoyu koyacağım ya, anlatamam ben şimdi.
Tamam.
O yüzden anlıyoruz ki Taksim'deki insanlar
Peace! Varoş!
sizin hiçbirinizi sevmiyorum.
Aynen.
Sevmeyeceğim. Siz varoş, fakir, eroinman,
Varoş pissiniz, fakirsiniz hepiniz.
uyuşturucu kullanan, buraya giremiyorsunuz.
Ne haber?
Bile paranız yok. O yüzden sevmiyorum. Okey? Şu an kafam...
Leşsiniz, leş, leş.
Aşkım paraları yok. Uyuşturucu kullanıyorlar. Hırsızlar. Buralara giremiyorlar. Hiçbir şeyleri yoklar.
Hiçbir şey yok.
O yüzden.
Sıfır yani, sıfır.
O yüzden.
Melda. Paylaştığınız Porsche arabalı kızın, namı diğer estetikli kız, şımarık kız ve kim bilir daha üzerine kondurduğunuz o adların birçoğu. İnsanların birbirini tanımadan, neyi neden yaptığını bilmeden direkt olarak ne gördüysek üzerine yorumlar yapabilecek kadar önyargılı bir toplumuz. İnsanoğlunun zaafı haline gelmiş ne yazık ki. İsterdim ki benim özelim ve sevdiğim insanlar arasında kalsın yıllardır olduğu gibi. Facebook profil sayfamda toplamda 130 kişi bulunmakta. Uzun zamandır bir sürü videolar çekiyorum ve arkadaşım zannettiğim bir takım insanlarla paylaşıyorum ve kendi aramızda eğleniyoruz. Fakat ne yazık ki birisi buradan videoları alarak orada burada paylaşma gereksinimi duymuş. Teşekkürler. Bu açıklamayı yapıyorum çünkü yaptığınız ağır hakaretleri ve ithamları hak etmiyorum. Fakat haklısınız. Ben de bu durumu bilmeden böyle bir videoyla karşı karşıya kalsaydım bu kişi hakkında pek doğru şeyler düşünmezdim. Estetik demişsiniz, baba parası yiyor demişsiniz. Peki bunlardan size ne? Ve daha birçok yorumlar yapmışsınız. Hiçbir şeyden haberiniz yokken sizi neden bu kadar yordu bu video? Biraz oturup içinizdeki diğer insanı sorgulamanızı tavsiye ederim. Kimin ne kadar aptal olduğunu sorgulamak yerine hayatınıza dair daha fazla faydalı şeyler yapabilirsiniz. Orada yargılamanız gereken benim sadece orada kurduğum cümleler ve yaptığım hareketler olmalıyken bunlar sizi ilgilendirmez. Ve evet, keşke para dağıtıyor olabilsem de birçoğunuza da karakterine, kalbine estetik yaptırabilsem belki bir işe yarardı. Zenginin, fakirin gideceğimiz yer hepimizin aynı. İnsanların bu dünyada sadece iyilikleri kalıyor. Bir insanı gülümsetebilmenin değerine milyarlara değişmem. Bu durumu dile getirmeye çalıştım. Eğer diğer videoyu izleyip de kırılanlar, sinir olanlar varsa da onlardan da özür dilerim. Affınıza sığınıyorum. Sizler de haklısınız çünkü bilmiyordunuz durumu. İnsanların birbirini daha fazla yıpratmadığı, ön yargıların biraz daha olsun kırıldığı, gerçekten güvenebileceğimiz insanların artması dileğiyle. Kendinize iyi bakın diyorum ve burada sonlandırıyorum. Umarım kafanızda olumsuz bir düşünce kalmamıştır. Hoşça kalın.